Oğlum Hollanda'nın kalecisine
La ikisini de yuvarladı. İlk topta amına koyayım sağa doğru uçsa göbeğine değecek top. Orospu evladı.
<laughs>
Zıplıyor yerinde amına kodumun çocuğu.
Ay koptum ya.
Oğlum çıldırdım amına koyayım. Weghorst be.
Amına kodumun evladı illa eliyle tutacak.
Harbi lan.
Zıpla za amına koyayım zaten tutacaksın. Götünle tutacaksın. Yarrağınla tutacaksın. Göbeğinle tutacaksın yine de tutacaksın orospu çocuğu. Yerinde zıplıyor. Orospu çocuğunun adı neydi? Kaç tane orospu var bilirsiniz. Arjantin
<laughs> Hangisi oğlum?
Arjantin orospu çocuğu forvet. Kaç tane var zaten?
Martinez.
Lautaro Martinez mi?
Allah Martinez. Bu girdi. Bu orospu evladı girdi. Amına kodum Higuain'i. Bu da atamayacak ya amına koyayım. Messi atacak, pası atamayacak bu orospu evladı.
Yalnız var ya şey olursa çıldırırım amına koyayım ya.
Regor settirik mi?
Sikti Weghorst, sikti. Ama abim nasıl çevirdi maçı amına koyayım?
Abini sikeyim, abini götünden sikeyim.
<laughs> Oğlum Arjantin'in moral sıfır amına koyayım.
Alın Dybala'yı alın. Dybala'yı alın. Orospu çocukları.
Sıfır, sıfır.
Alın şu Dybala'yı, çözecek oyunu amına kodumun çocukları. İnat ettiler almıyorlar.
Duybala. Duybala.
Ne diyeceğim amına kodum çocuğu. <laughs> Lan sen. <laughs>
<laughs>
Ne diyeyim? Ne gelene? <laughs>
<laughs>
Dybala ismi amına koyayım. Ne diyeceğim adama?
Koptum vallahi, karnım ağrıdı gülmekten.
Ulan amına koyayım var ya. <laughs>
<laughs>
Bir de orada bir duraksayıp oğlum sana diyor ya. Orada koptum ya.
Öyle.
Küfür ettin oğlum, duraksadın oğlum sana dedin ya.
Sağ söyledim yanlışlıkla amına koyayım. <laughs> Oğlum sağ söyledim yanlışlıkla demedim amına koyayım.
Ah.
Lisandro Martinez.
<clears throat>
Otamendi.
Ya Cemal televizyon sesini kapat ya.
Vallahi kapattım amına kodumun televizyonunu.
Oğlum ses onda amına koyayım. Nasıl duyuyorsunuz ya?
Nasıl onda orospu sonda amına koyayım.
Vallahi onda la.
Ay.
Bak gol olmadı şu ataktan mesela biliyor musun?
Ay.
Senin ben amını deliyim Cemal.
<laughs>
Sikini değil de.
<laughs>
Kaleci ne pas abi bak.
Dumfries baskı altında.
Kaleciyi götünden sikeyim.
Yalnız var ya adamlar son frikik kaleye vurmadı pas yaptılar amına.
Mesafeli vuruş. Savunmadan döndü. Otamendi indirdi.
Değil mi? Ronaldo olsa kaleye vururdu orada.
O mantıklı yani. <laughs> E tabi.
Bak bizde olsa bizde olsa Hakan çaktıydı kaleye out amına.
Yo, <laughs> Hakan, Hakan'la Burak kavga yapıyordu.
Hakan, Hakan değil.
Hatırlıyor musunuz?
<laughs> Aynen aynen. Burak gelirdi amına koyayım.
Lisandro Martinez.
Milli takıma yeniden seçilirdi orospu çocuğu yine o kullanırdı amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Galatasaray'da topun başı.
Paredes sağ çizgiye dönüyor.
Messi eleniyor.
Hırvatistan Brezilya karşısında ilk yarı finalist oldu ve bakalım rakibi kim olacak?
Weghorst kazanıyor. Amına koyayım şu an ben <laughs>
Duygularını sikeyim Cemal.
iki bin on dört Dünya Kupası'nın bir anlamda rövanşı. Şimdi serbest vuruş kullanılma hazırlığında Berkays yanında.
Amına kodumun tipine bak, tipini siktim. Bir de Arjantin bayrağı yapmış saçına amına çaktım.
Şimdi orta geldi içeri doğru, savunmadan geri geliyor.
Sanki bir yarrağıma yarıyor. Eze hırrime.
Müthiş temaslarında top dışarı çıkıyor.
Yemin ediyorum şu olacak yani bir beş dakika mola olacak ya Cemal.
Lionel Messi.
Orada soyunma odası tokatlar amına koyayım Messi var ya bir tane bir şey.
He. <laughs>
Lionel Scaloni.
Nasıl oynuyorsunuz lan?
Takımı galibiyete çok yakındı.
Araya pas atacağınız.
yetmiş üçte skoru iki sıfır yapmışlardı.
Yazık lan emeklerime.
Ama sonra Hollanda iki
Oğlum Van Dijk hala mı forvette amına koyayım?
Ya Duybala'yı sokun orospu çocuklara.
Arjantin beklemediği bir
Duybala'yı sokun yoksa bizi, ben sana sokacağım amına koyayım ya.
Oğlum Dybala deme la, Dybala Dybala.
daha çok oynayan taraf olacak mı?
Oğlum düşünsene Arjantin'e kupon yapmışsın. Beşiktaşlısın. Weghorst yatırıyor seni amına koyayım.
Heyecan dozu giderek yükselen bir mücadele.
Yok orospu yatırıp sikeyim ya.
Kanka Dybala'dır onun adamı.
Dybala abi ya, Dybala. Okunuşu da Dybala. Portekizce'de okunuşu da Dybala. İngilizce'de okunuşu da Dybala ya.
Ya Yusuf Çat'ta okuyorsun şu Dybala amına çaktım. İtirazın var mı?
Fernandez üç arkadaşı içeri sokuldu.
Var mı itirazın?
Aha!
Kenara top yolladı. Atak tehlikeli gelişiyor içeri doğru.
Martinez sıçtı.
Montiel koştu, topla buluşamadı.
Bakayım nasıl işte.
Arjantin atağını devam ettirecek.
Onu Mişiçi.
Di Maria pası verdi. Fernandez iki oyuncudan sıyrıldı. Yerden
Aa, Martinez bir şey yok la.
Oy.
üst üste ataklar.
<laughs>
Arjantin'in yüklendiği anlar.
Ama Arda ilk başta gol de amına koyayım adam.
Normal mi? İlk başta gol diyor amına koyayım.
Gol arıyor Arjantin.
<laughs>
Adam olmasa goldü değil mi?
İkinci uzatma devresi.
Aynen.
yüz on beşinci dakika.
Oğlum ne çok korner oldu lan maçta.
Geldi. Kale sahasına doğru.
Cemal bak Nabri'nin anasını sikeyim yine bak hatırladım.
Çok kalabalık içerisi Paredes.
<laughs> Sola çekip kaleye vuruyor diyor out amına koyayım.
O sırada Gnabry. Ben ne alaka abi?
Nabri'nin Nabri'nin anasını götünden sikeyim bak. Arjantin maçında bile sinirliyim orası yüzüne.
Döndü. Lo.
Amına kodumun çocuğu.
Uzak noktaya kaleci Emiliano Martinez. Topun kontrolünü sağladı.
Kaleci tutuyor ya.
Yarrağımı tutuyor amına koyayım.
<laughs> Orada, orada bir tane adam olsa
<laughs> Değil mi gol?
Biz daha izledik pozisyonu.
Nihat Kahveci gibi dokundu amına koyayım orada.
Kaleci kurtarıyor Noppert.
<laughs> Aman çaktırma bak.
Noppert bu topu kurtardı. Lautaro Martinez gole
Bak saçını sildi. Kirpi saçlı orospu çocuğu.
Aha.
Yusuf o şut. Ma-
Ha.
paslaşarak kullandılar.
Ben onu demiyorum la. Cemal'in sesinden bir şey oldu.
Pası aktardı. Şut pozisyonu. Şut
Oo, direkten çıkmış.
Bakayım ne yapmış? Aa!
Direkten çıktı.
Aa!
Cemal seni götünden sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Kaleci dokunmuş ama bak.
böyle vuruyor topu.
Oğlum
Kaleci dokunmuş mu lan?
Dokunmamış la.
Arjantin bir tane gol atsa ev turu yapacak amına koyayım.
Yok dokunmamış.
Ev turu yapacak, koşacak amına.
Vallahi öyle ya amına koyayım.
<laughs> Sokağa çıkıp bağırır la bu.
Sesim yok ama bağıracağım ananı sikeyim ya.
Duraklama dakikası ikinci uzatma devresinde.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir gol geldi.
Geldi mi? Kim?
Arjantin.
Atamaz. Bir dakika ne amına koyayım, birazcık daha oynatsaydı ya.
Gerçekten neler oluyor neler. Maç içinde o kadar
Tamam sadece Arjantin hata olur amına koyayım.
futbol adına her şeyi gördük.
Aa bitirdi.
Ya amanı sikeyim Cemal ya.
<laughs>
Van Dijk doldurdu ileri.
Hollanda yenecek ki Emiliano Martinez. Korkuluk amına koyayım.
Martinez
Neyse penaltılarda şey vermeyeceğim bak, reaksiyon vermeyeceğim ha.
ve yüz yirmi dakikada
Reaksiyonunu da sikeyim sen de götünden sikeyim Cemal.
<laughs>
penaltı vuruşlarında belli olacak.
Yan odaya gel, yan odaya gel.
Dur dur ben bunu izleyeyim.
iki iki biten mücadele
Evet, penaltılara geçiyoruz.
doksan dakikası sonra yüz yirmi dakika
Penaltılara geçiyoruz abi.
Ya o Emiliano aman Emiliano demişim. Lautaro Martinez'i ben söveceğim amına koyayım biliyorum ya.
adamı Weghorst'un attığı goller. Skor iki iki oldu.
La beni yayından at ya ananı sikeyim.
Kamera açıp göstereyim mi lan size? Kamera açıp göstereyim mi?
Aç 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 amına koyayım izleyemiyorum ben.
Skoru Weghorst.
Aç ben izleyemiyorum.
Oğlum yan çevirdim zaten amını siktiğim.
Hayır, kamerayı kamerayı açmadan önce direkt telefonu yan tutman lazım.
<laughs> Tamam tamam sorun yok.
Bir şutu
Ben düzledim.
Tamam.
ve iş artık iki bin on dört Dünya Kupası'nda olduğu gibi yine penaltılara kaldı.
Amına koyayım herkes yüklenmiş.
Yapmıyor ki.
Yayın dondu benim. Tamam boş ver sen ben hallettim. Ben telefondan izliyorum.
Ha tamam dur. Tamam dur.
Ve bakalım adını yarı finale hangi takım yazdıracak?
Heh,
Ha.
Arda izliyor musun?
izliyorum.
Donuyor mu?
O orospu çocuğu gibi yerde yatan.
Yo, iyi iyi. İyi iyi Cemal.
Sen bir ananı götünden sikeyim.
O gırtlak ne amına koyayım ya?
Sesi biraz daha açsanız.
Harbiden amına koyayım Ronaldo'nun gırtlağı gibi.
Ha dur sesi siz.
<laughs>
Oğlum siz laf yapıyorsunuz diye kıstım amına koyayım.
Televizyon. Kes.
Bak ses kaçtaymış amına koyduğum. Bak.
Göremiyoruz ki. Bakayım.
on dokuzmuş.
yirmideymiş orospu.
Hani ondu? Aç biraz daha aç.
Heh tamam. Geliyor.
Oğlum bu Van Dijk'ın göt ne amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Heyecanlayanlar.
Bu arada ilk atmak önemli la.
Güzel bir maç oldu.
Cemal gürültü azaltma açıksa kapat.
Aynen.
Nasıl bakayım?
Güzel ibaretler yine
Açık.
Kapat da iyi duyar.
iki bin on dörtteki penaltılara giden bir maç.
Kapattım, görüyor musun? Duyuyor musun?
Görüyorum.
Oğlum amını sik. Sokakta oturuyorum, spikerin sesini duyuyoruz diyorum.
Oluyor.
Burada duymuyor musun?
Daha iyi duyar.
<laughs>
<laughs> Ara ara kesiliyor ya, kesilmesin.
Aynen.
Yayın, yayın piksel piksel oldu.
Bir şey olmaz amına koyayım gerek yok.
İlk penaltı vuruşunu kullanacak.
Oğlum Van Dijk niye kullanıyor ilk penaltıyı la?
Kanka Van Dijk hepsinde niye atıyor?
Van Dijk atıyor bu arada amına koyayım.
Hepsinde niye atıyor? İzle bak.
Van Dijk Ramos gibi düşün vallahi atıyor. Atamala orospu evladı atamala.
Yusuf kaçırırsa sevinir misin la?
Kaleci yanında hakem Lahoz
Abi sevinirim amına koyayım.
Aa bak <laughs> dedim direkt.
onlara son uyarılarını yapıyor. Hakem Lahoz, Van Dijk Hollanda maçı penaltılara kaleci Martinez yerini aldı.
Van Dijk ananı götünden sikeyim la atamala.
Oh.
Gözler dünya yıldızı Van Dijk'ta.
Amına koyayım Cemal'le aynı anda izliyoruz. Cemal ok deyince gol oldu sanıyorum ya.
Heyecan dorukta, topun başında.
<laughs> Ananı sikeyim hadi.
Van Dijk vurdu, kaleci kurtardı.
Ananı sikeyim.
Aa!
Ananı sikeyim oh.
Martinez kurtardı. Van Dijk penaltıyı kaçırdı.
Oh.
Yusuf kaleciye laf ediyordun
Oh.
Kaleci
tuttu lan.
Ananı yine de sikeyim Emiliano.
Martinez kurtarıyor. Emiliano Martinez köşeyi seziyor. Penaltıyı kurtarıyor.
Messi kaçıracak ananı sikeyim Messi kaçıracak.
<laughs> Aha Messi kaçırdı, izle amına koyayım, kaçırdı.
Şimdi Messi gidiyor.
Ya amanı sikeyim Messi kaçırdı ya.
Maç içinde de bir penaltıyı gole çevirmişti.
Kaçak yayın izliyor gibiyim ya.
Lionel Messi.
<laughs> Messi tipini sikeyim atla ne olur atla.
Arda sinema çekim değil mi amına koyayım?
<laughs> Aynen sinema çekim izliyor gibiyim.
Pessi ne amına koyayım bak ben de Pessi diyorum amına koyayım.
Nefesler
Hepsi
Pepsi.
tutuldu.
oğlum,
Ne olursun atla yar.
Lionel Messi topun
hepsi amına koyayım.
Pepsi Pepsi.
başında.
Yarrağını kemireyim atla.
Televizyon sol üstte bir piksel ölülü var değil mi Cemal? Fark ettim onu.
Lionel Messi.
Televizyonu da sikeyim dur bir amına koyayım hadi Messi hadi Messi.
Messi geliyor.
Hadi hadi.
Vuruşunu yapıyor ve gol atıyor.
Oh. Oh.
Arjantin bir sıfır
Yalnız var ya yarrak gibi kullandı.
Oh.
ilk penaltı vuruşları sonunda.
Vallahi sola atlasa yarraydı iyiydi ama oh.
<laughs> Arkada yedi fark ettiniz mi?
Arjantin bir sıfır önde.
Lautaro ananı sikeyim la hadi lan Lautaro. Sen de atman lazım amına kodumun çocuğu. Amına kodumun evladı. Amına kodumun.
Kesin, kesin kaçırdı o ya izle. Ya Di Maria ya o.
Kesin kaçıracak ya. Di Maria kaçırsa sorun yok da o orospu çocuğu kaçırırsa ekstradan sildim.
Ve ikinci penaltı vuruşu Berghuis.
Hadi la sen de kaçır la orospu evladı. Berkay kim amına koyayım kaçırırsın la hadi la.
Berghuis topu penaltı
Oğlum adını
Van Dijk nasıl
noktasına bıraktı.
bilmeyen
doksana doksana falan atmaya
atamadı Cemal ya.
adını bilmeden
çalıştı orospu çocuğu.
Geliyor, vuruşunu yapıyor ve yine kurtarıyor.
Aa çıkı çık çık.
Aa.
Martinez bir penaltı kaçtı.
Amına kodumun çocuğu tut öyle.
<laughs> Ananı sikeyim, ne oluyor oğlum?
Martinez Show. Üst üste kurtarışlar.
Emiliano Martinez tutacaksın onu. Orospu evladı tutacaksın onu. Amına kodumun evladı.
Penaltı kaçtı.
Oğlum Hollanda buradan da comeback yaparsa ananı sikeyim ya.
Hollanda'nın anasını götünden s-
Kaleci Martinez. Bir kez daha izliyoruz.
Ya Lautaro Martinez ama kaçıracak amına koyayım ya.
Böyle bekledi. Yine köşeyi buldu.
Orospu çocuğu ya.
İki tuttu kanka adam.
Nasıl zıplıyor amına kodumun çocuğu bu?
Olsun ol.
Büyük sevinci Arjantinli
Zoru başarıyor, kolay
Orospu
taraftarların.
yiyor.
evladı önceden zıplayaydın da bir
Kim bu?
Şimdi Paredes.
tanesini tutaydın. Paredes kim amına koyayım?
Kim bu la?
İkinci penaltı.
Paredes kim amına koyayım? Atamayacak bu orospu evladı, atamaz ya.
Oğlum bu atar amına koyayım ya. Atar ya.
Paredes.
Atar ya.
Paredes kim amına koyayım ya, atamayacak. Atla orospu
Atar atar.
Paredes.
çocuğu, atla. Atla orospu.
Paredes ve gol.
Ananı s- ah.
Paredes.
Amına koyayım.
ikide iki. Messi ve Paredes attı.
Hadi la kaçırın, kaçırın bitsin direkt.
Van Dijk ve Berghuis kaçırdı.
Sen sevinme orospu çocuğu.
<laughs>
Şimdi üçüncü penaltı vuruşları.
Icardi ne arıyor la? <laughs>
Arjantin büyük avantaj yakaladı. Martinez iki penaltı kurtardı şu ana kadar.
Bu orospu çocuğu kim ya?
Weghorst'a kullandırın orospu çocukları ya. Weghorst'a ya. Weghorst'a.
Weghorst kullanmasın orospu çocuğu, Weghorst kullanmasın.
Koopmeiners.
Weghorst mu la o? Weghorst değil o.
Değil la. Weghorst'un numara on dokuz.
Orospu çocuğu Weghorst atıyor, atmasın amına koyayım.
<laughs> Kamera titriyor.
Anasını sikeyim Weghorst'un ya.
Güldürme amına koyayım.
Doruk'ta.
Baba orospu çocuğu nasıl kinlenmiş? Hala atacak amına koyayım.
Koopmeiners vurdu, gol.
Ah ananı sikeyim, onu da kurtarsan ya.
İlk golü penaltılarda Hollanda'nın.
Oğlum daha ne istiyorsun sen amına koyayım?
Van Dijk, Berghuis.
O ilk baştakileri yedi ya orospu çocuğu, bunu da kurtarması lazım.
Koopmeiners topu ağlara gönderdi.
Baba nasıl gülüyor orospu çocuğu. Ne sikeyim.
Kim bu lan?
O kim? Baba nasıl geliyor?
Acuna.
Yavaş yavaş nasıl geliyor amına koyayım
dört
Şimdi Arjantin'de
çocuğu.
dört numara kim?
Montiel gidiyor.
Montiel.
Montiel kim amına koyayım?
Oğlum Di Maria falan nerede amına koyayım?
Lan Montiel kim? Orospu çocukları. Montiel niye kullanıyor?
Montiel topu penaltı noktasına bıraktı.
Taşak, siz benimle taşak mı?
Messi Paredes golleri atmıştı.
<laughs>
Of of.
Üçüncü penaltı Montiel.
Çok geriye gitti bu ya.
At at.
Montiel, Montiel gol.
Oh.
Ya oğlum ya. Bunu da yeme
Üçte üç yaptı
Oh.
amına koyayım ya.
Arjantin.
Bitti mi la? Bitti mi la? Bitti mi la?
Yok yok.
Kaçırırlarsa bitiyor mu?
Evet.
Atarlarsa bitiyor mu? Arjantin.
Arjantin üçte üç yaptı. Messi, Paredes, Montiel attı.
Ar- bu aynen Arjantin diğerini atarsa bitiyor.
Van Dijk, Berghuis kaçırdı.
Aa orospu çocuğu Lautaro Martinez kullanacak ama. Ananı sikeyim Lautaro.
Koopmeiners golü attı.
La eğer şu an Weghorst kullanıp kaçırırsa ananı sikeyim.
Ve şimdi Hollanda'da
Aha aha.
penaltı vuruşunu kullanacak maçın
Cemal dediğin oluyor mu yoksa?
Harbi
kilit adamıydı,
Oğlum
dediği olacak ya.
kader adamıydı.
yirmi dakika yirmi dakika önce söyledim amına koyayım bunu.
Mücadelenin buraya gelmesinde önemli oynadı.
Cemal dediğin her şey oldu, bu da olsun amına koyayım.
Oğlum
İşte Weghorst.
oğlum kaçırırsa kaçırırsa eğleniyorlar. Bir anda
Kritik bir
Cemal
itibarı düşecek çocuğun.
penaltı.
Ananı sikeyim yapma.
her şeyden hadi kaçır kaçır.
Weghorst vurdu ve gol attı.
Oh.
Ah.
Weghorst
Oğlum Weghorst saplar
At orospu çocuğu ya.
topu alana gönderdi.
affetmez amına koyayım. Saplar affetmez.
Kim kullanıyor? Hangi orospu evladı kullanıyor?
Martinez.
Daha izliyoruz.
Kesin.
Weghorst'un golünü.
Kim o?
Kim o orospu çocuğu?
Di Maria değil la.
Ya yine Di Maria değil amına koyayım ya.
Değil değil değil. Di Maria değil. Kim bu?
Değil işte. Kim?
Şimdi Arjantin'de dördüncü penaltı vuruşunu
Kim o orospu evladı? Ya bu kim amına koyayım?
Bu kim amına koyayım?
Aa şey Emiliano mu?
Değil la. O çıktı.
Ne bileyim amına koyayım ona benziyor. La Di Maria'yı niye kullandırmıyorsunuz? Anasını siktimin çocukları.
Spor'da etkili atabilen bir oyuncu maçın son anlarında bir şutu direkten dönmüştü.
Hadi at, hadi at, hadi at.
Fernandes topun başında.
Fernandes.
<laughs> Düm- Dümdüz girdi la bu.
Fernandes kim amına koyayım hadi at.
Haber penaltısı Fernandes.
Ya bak nasıl durdu, nasıl pozisyon aldı orospu evladı, nasıl pozisyon aldı ya.
<laughs> Oğlum hadi atama lan.
Nefesler tutuldu.
Ananı sikeyim. Lütfen atma.
Atamayacak bu orospu çocuğu ya.
Al bak. Oğlum
Fernandes.
At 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 hadi at.
lütfen atma lan.
Fernandes.
Atamayacak amına koyayım gidişten belli.
<laughs> Oğlum.
Ananı sikeyim seni. Ananın amına gireyim senin.
Fernandes penaltıyı kaçırdı.
Orospu evladı.
Oğlum. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben ne dersem oluyor amına koyayım.
Ya gidişten belliydi atamayacağı orospu çocuğunun ya.
<laughs>
Amına sikeyim seni.
Bak gözünü kapatmasa atacaktı
Yani
Amına sikeyim.
amına koyayım.
bunu atsa iş bitecekti, olmadı.
Amına kodumun çocuğu gelişe baksana gelişten belli amına kodumun çocuğu.
Yusuf. Yusuf bundan sonraki penaltı Martinez'in. <laughs>
Ya ananı sikeyim ya.
Aa dokuz numara kim?
Beşinci penaltı vuruşu.
Luke de Jong. Oğlum bu atamaz ki, bu sol ayaklı amına koyayım.
Sağını solunu sikeyim atar bu orospu çocuğu.
Sağıyla vuruyor bunlar.
Aa, oğlum sağ ne alaka amına koyayım?
Gelişten belli.
Sol ayaklı bu adam.
Vuruşların hazırlığında Luuk de Jong, Luuk de Jong, Luuk de Jong golü
Oğlum bu atar amına koyayım. Barcelona'da oynamıyor mu bu?
Attı.
attı.
Hadi Yusuf.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Arjantin Arjantin atarsa tur atlıyor şu an.
De Jong golü attı.
Hadi bakayım.
Üçüncü
Vallahi mı?
Aynen.
Lautaro ananın amına gireyim Lautaro at.
penaltılarda Hollanda'nın.
Eğer kaçırırsa uzayacak. Ama gol atarsa tur atlıyor şu an Arjantin.
Hadi lan Lautaro, hadi lan Lautaro.
Yine bir karar anı.
Ananı o kadar siktim hadi la.
Messi Paredes Punter golleri Lautaro.
Lautaro mu? Aa ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Kirpi saçlı orospu çocuğu hadi.
Sarı yedi la.
Kim sarı yedi amına koyayım.
Fernandes yararlanamadı.
Oyun bitmiş sana veriyor orospu evladı.
<laughs>
Fernandes kaçırdı ve Lautaro
Hakemin de anasını götünden sikeyim.
Oğlum kesin atamayacak.
Martinez.
Ananı sikeyim kesin ya.
Hadi at orospu evladı hadi at.
İkinci penaltı.
Baksana. Bunu attı bitti amına koyayım. Beşinci penaltı.
Hadi hadi. Hadi orospu çocuğu hadi.
Arjantin yarı finalist olacak.
Hadi. Amına kodumun evladı üzülmenin sırası
Tüm ülkesi
Messi bakamıyor.
değil hadi.
tüm ülke seni
Damarlarını sikeyim.
Öyle büyük bir heyecan var ki.
bekler amına koyayım.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Kesin uzaya vuracak ya.
Lautaro Martinez işaret geldi.
Arkada Türk bayrağı var yalnız.
Gelişten belli yine kaçırdı bu ya.
Lautaro Martinez.
Oh, oh, oh. Senin ananı yine de götünden sikeyim ya Lautaro.
Gol! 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 Arjantin!
Orospu çocuğu
Attı amına koyayım ya.
Arjantin yarı final.
ağzına yarra şöyle bir veri vereyim amına kodumun evladı.
Attı ya.
Arjantin yarı final.
Senin ben kafanı götünü başını sikeyim ya.
Yine değerli bir maç.
Oh.
Yine tarih tekerrürden ibaret oluyor.
Ben de sikeyim o orospu adını ya.
iki bin on dörtte olduğu gibi penaltı.